Değilim. Başka bir soru, siklotimik bozukluk hakkında bilgi verebilir misiniz? Siklotimik bozukluk şu anda kullanılan e, bipolar bozukluk e, kategorilerinden birisi. E, hafif düzeyde e, tekrar eden bipolar bozukluk demek. Yani hipomani kadar olmuyor veya depresyon kadar da derin olmuyor. Böyle sürekli dalgalanan, hani biraz neşeli, biraz depresif dönemlerden geçerek dalgalanan şekilde hayatı yaşamak oluyor. Siklotimi böyle bir şey. Yani e, bu insanlar bariz bir akıl hastalığı veya çok ağır bir depresyon ya da mani yaşamadıkları için de toplumda tam ne oldukları anlaşılamaz. Hani biraz şakalar da yapılabilir haklarında. Yani bu dalgalı ruh halleri nedeniyle ya sağı solu belli olmuyor. İşte bazen çatlak falan gibi ifadelere rastlayabilirsiniz. Ee, işte çok dalgalanıyor, ee, günü gününü tutmuyor şeklinde e, ifadelerle anılan kişilerdir. Ee, burada aslında seyir bipolar bozukluğun seyri gibidir. Manik depresif hastalığın seyri gibidir. Daha hafif seyrettiği için e, arada kaynayabilir, hastalık olduğu fark edilmeyebilir. E, psiklotimik kişilik gibi de tabirler kullanılıyor. Ama bunların hepsi, yani hipertimik kişilik, siklotimik kişilik veya siklotimi, e, bunlar bipolar bozukluğun tezahürleridir. E, kişiler bundan rahatsızsa ve tedavi talepleri varsa, e, psikiyatriste ulaşmışlarsa duygu durum dengeleyicilerden fayda göreceklerdir. Hani bu şekilde olan çok sayıda hastaya duygu durum dengeleyicilerle makul, e, hafif müdahaleler yaptığımızda onların çok daha dengeli bir hayata kavuştuklarını, çevreyle olan ilişkilerinin çok daha dengeli hale geldiğini, e, iş hayatında ve günlük yaşamlarında, aile hayatında ciddi işlevsellik düzelmesi, yani hayatlarının daha tertipli, düzenli gitmesi ve daha verimli bir hayat yaşamalarının mümkün olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla siklotimik bozukluk çok da hafife alınacak bir şey değildir. Hafif bir bipolar bozukluk tezahürü olsa bile hayatımızı daha dengeli yaşamamız tedaviyle mümkündür.